Herkese tekrar merhaba. Şimdi artık konuya geçiş yapıyorum. Vektörel uzaylar 1. bölüm. Şimdi burada matrislerle başlıyor. Çünkü fizikte matrislerin yeri gerçekten yüreğinizdekinden daha büyük. Matrisleri iyi bilmeniz şart. Onu söyleyeyim. Başlayayım şimdi, okuyarak gideceğim. Bu bölümde vektör ve lineer bağımsızlık kavramlarının, vektörlerin lineerlik vesaire gibi basit özelliklerinin ve keza vektörler ile determinantlar üzerindeki elementer cebirsel işlemlerin bilindiklerini kabul edeceğiz. Şimdi ilerlerken, kendiniz ilerlerken ya da ben kendim <laughs> ilerlerken bazı şeyleri yapamadığımı fark edersem, mesela matrislerle ilgili diyelim ya da determinantlarla ilgili ya unuttuğum ya da hiç bilmediğim bir şey olduğunun ve onların da şu birinci paragraftaki konular dahilinde olduğunun altını çizeyim. Şöyle şurası. Yani burada bazı şeyleri bildiğinizi farz ediyor. Bunları bu kitapta yer vermemiş. Ben şimdi anlatırken yer verir miyim, vermez miyim duruma göre değişecek. O yüzden şu an bir şey diyemiyorum. Fakat bu da bilinsin yani. Metin okumak da bakın bu yüzden önemli. Şimdi bunu okumadığınızda neyi bilmediğinizi bilmezsiniz. Neyi bilmediğinizi bilmediğinizde de ilerleyemezsiniz. Onu bulmanız şans eserine kalır. O da her zaman yüzünüze gülmez zaten. Şimdi AD 3 boyutlu herhangi bir vektör bu uzayda bir kereye mahsus olmak üzere seçilmiş K gibi bir koordinat sistemindeki eksenler üzerindeki iz düşümlerinin yani bileşenlerin verilmesiyle tanımlanmış olur. Bu uzun cümle ne <laughs> anlatıyor diyecek olursanız 3 boyutlu herhangi bir vektör diyor. Mesela benim şöyle bir eksenim olsun. X, Y, Z eksenim olsun. 3 boyut. Şimdi burada ben bir tane mesela vektör çizsem, şöyle bir vektörüm olsa benim mesela. Bu vektörümün burada çizdiğim eksenlere iz düşümleri var. Biz bunlara bileşen diyoruz. Dolayısıyla bu iz düşüm bileşen dediğimiz şeyler, mesela buna ben x ekseni diyecek olursam, şuradan şöyle dik indirdiğimi hayal edin. Bu diki indirdim mesela. Şurada benim şöyle bir çizgim var diye düşünün. Buna ben bu vektörün, bu turuncu vektörün x ekseni üzerindeki iz düşümü demiş oluyorum. Yani buradaki bu iz düşüm bileşen dediği bu tek tek eksenlere dik olan şeyleri kastediyor. Şuradaki şu eksen üçüncü boyut olduğu için ve burası da düzlem olduğu için bunu dik olarak göstermek biraz zor bir şey. Onu şu an batırmamak için göstermeyeceğim.
Neticede her eksene düşen bir iz düşüm var. Bu K gibi bir koordinat sistemi diyor ya, mesela bu koordinat sistemi K koordinat sistemi olsun diyelim. Bunu kastediyor. Şimdi şurada 3 tane eksen çizdim. 3 tane ekseni niye çizdim? 3 boyutu temsilen çizdim. Adi demek de basit demek istiyor yani bu. Türk filmlerindeki <laughs> adiden bahsetmiyoruz. Buradaki işte bu da bir uzayda neticede diyerekten burada da uzay kelimesi onu kastediyor. Bunlar verildiğinde yani mesela şöyle düşünün. Bu 3 tane mavi eksenim var benim. Burada belli ölçülerde diyelim X'te 1, işte Y'de 2, Z'de 3 olsun birimlik bir ölçü verildi. Bunları temsilen de işte dedi ki bana bir soru mesela bir vektör var. Yani vektörü tanımladı aslında. Bu hani koordinat sistemi de bu dedi falan. Yani bunu anlatıyor aslında. Şimdi böylelikle 3 boyuttaki koordinatları verilerek, bu arada 3 boyuttan ikisi, biri, üçü, sıfır da olabilir. Bunu da ayrıca söyleyeyim yani. Bunlarla tanımlanan bir şeydir diyor. Bu 3 boyutta herhangi bir vektör olur diyor. Şimdi şurayı ben bir temizleyeyim. Şimdi böyle dedi fakat bunu niye dedi? Devamını getirmek için. Bir x vektörü ya bir vektörünü ya birim vektörler yardımıyla ya da diyor başka bir gösterim var. Şimdi buraya bir bakalım. Yine ben kalemi açayım. Şurada şöyle bir formül yazmış. Lisede sayısal okuduysanız şu sembolü biliyor olmanız lazım. Okumadıysanız da biliyor olabilirsiniz <laughs> gerçi. Yani bu toplam sembolü. Buna sigma dendiğini hatırlıyorum. Doğru söylemek adına bir bakayım. Burada şu kalemi kapatmam gerek fakat. Şimdi şuradan bir şeye bakalım. Toplam sembolü nasıl okunuyor? Yanlış bir şey söylemeyeyim çünkü. Sigma. Evet, şurada gördüğünüz gibi sigma diye okunuyor. Döneyim tekrar buraya. Şimdi bu toplam sembolü bize bir şeyleri anlatıyor. Ne anlattığından bahsedeyim. Şimdi burada altında gördüğünüz gibi P eşittir 1 yazıyor. Üstünde de 3 yazıyor. Bu aslında toplam sembolü. Yanında bir ifade var. Şimdi burada X, B, E, P görüyorsunuz. Burada P'ler var. Burada da P var.
Yani burada bu P'ler ortak olmasının sebebi bu P'lerin yerine 1 koyabilirsin demek aslında. Fakat 1 koyduğunda artık bu toplam sembolü zaten işini görmüş olur. Bir daha kullanılmaz. Mesela hatta yazmama gerek yok. Burada var. X1, E1. 1 koymuş. Sonra 2'yi koymuş. Şurada 3 koymuş. Fakat ben size ilk videoda sanırsam ya da ikinci videoda demiştim bazı hatalar buldum daha da bulurum diye. Burası 3 olacak. E2 yazılmış, E3 olacak. Şimdi x1, E1, x2, E2, x3, E3. Şimdi burada P eşittir 1 var, 3 var, 2 yok. Bu da demek oluyor ki 1'den itibaren başlamak üzere 3'e kadar sayıları P'nin yerine koy ve topla. Burada şu bütünlüğü ayırmıyorsunuz tabii ki. XP, EP yan yana olacak. Birleri yazacaksınız. Araya artı, ikiler artı, üçler şeklinde ilerleyecek. Toplam sembolü bu demek. Yani yanında verilen terim neyse, burada XP, EP, orada buradaki harf buradaki harf yani burada nerede varsa sayılar sırasıyla yerine konup toplanır. Şimdi şu yukarıdaki ok sembolü vektör temsil ediyor. Burada gördüğünüz gibi şimdi x vektörü diyoruz buna. Fakat burada toplam sembolüne baktığımızda x'lerin üstünde ok işareti artık yok. E'lerin üstünde var. Şimdi bu da işte matematiğin, fiziğin oyunları. Şimdi burada x vektörü dediğimizde 3 boyutlu uzayda tanımlanmış bir vektörden bahsediyoruz. İşte şu turuncuyla çizdiğim vektör x vektörü olabilir mesela örnek olarak. Şimdi bunun ben bileşenlerine ayırdığımda bileşenlerine ayrılmış bir vektör olduğu için artık x vektörü diye bahsedemiyoruz. Ayrı ayrı bileşenlerinden bahsediyoruz. Mesela x eksenine düşen vektörünün şuradaki uzunluğu x1 olsun. Bu x1 ise bununla bu aynı şey. Peki E1 ne? E1 x vektörüne düşen, yani x vektörüne düşen derken buradaki x eksenine düşen demek istiyorum. X eksenine <laughs> düşen vektörün bileşeninin birim vektörü. E2'de y ekseni, E3'te z ekseni olmak üzere bunlar E1, E2, E3 birim vektörler oluyor. Başlarındaki x1, x2, x3 normal bildiğimiz sayı iken bunlar eksi de olabilir, artı da. E1, E2, E3 birer vektörü temsil ediyor fakat birim vektör. Birimi doğru telaffuz ediyorum kendimce ama mikrofonda acaba sesim nasıl çıkıyor diye şüphe ettim. O yüzden şuraya bir yere ben tam yazmak da istiyorum ne olduğunu şöyle.
Birim vektör. E1, E2, E3 yani EP diye temsil edilen şey o oluyor. Şimdi bunları biraz geri alıp şurayı temizleyeyim. Konuşmaya da devam edeceğim. Şimdi burada bakıyoruz. Size garip gelecek bir şey göstereyim. Şunu da kapatayım. Şurada mesela 1'den 3'e kadar toplam sembolü XPEP eşittir XPEP demiş. Burada toplam sembolünü hiçe sayıp yani şu kısımla şimdi çizeceğim. Şu kısım mesela bakıyorsunuz burasıyla birebir aynı. Nasıl eşit oluyor burada toplam sembolü var diyecek olursanız bu bir temsil. Bunu Einstein gösterimi diyorlar günümüzde. Onu da yazayım. Burada metin yerinden. Yani bu 1'den 3'e kadar olduğunda 1'den 3'e kadar geçerli bu. Kısaca böyle yazabiliyorsunuz. Buna da Einstein gösterimi deniyor. İstisnai bir durum. Yani 1'den 2'ye ya da 1'den 100'e kadarsa kalkıp da bunu buna eşitleyemezsiniz. Öyle bir şey yok. Sadece fizikte rahat kullanım için yapılmış bir şey. Şimdi deminden beri anlatmaya çalıştığım şu şey aslında ne? Sadece bir üç boyutlu vektörü anlatmaya çalışıyorum. Yani şurada şu paragrafta bahsi geçen şeyi anlatmaya çalışıp durduğum şey o. Şimdi burada E1, E2, E3, şurası 3'tü düzeltmiştim ama sildim. Bunlar 3 boyutlu uzayın eksenlerinin birim vektörleri. X1, x2, x3 ise o eksenlere denk gelen uzunluklar. Bunlar eksi de olabilir, artı da. Bunların toplamı, tabii ki vektörel toplamı bize x vektörünün kendisini veriyor oluyor. Bunu yani aslında buraya baktığımızda 3 şekilde gösteriyor oluyoruz. Şöyle ki şu birinci şekli, bu bir. Şurası şöyle ikinci şekli ve son olarak da bu üçüncü şekli olmak üzere. Bunların hepsi birbirine eşit, aynı şeyi temsil eden şeyler. Şimdi bu bize adi, yani sıradan, normal, düz bir üç boyutlu uzaydaki bir vektörü temsil ediyor.
Biz bunu bir böyle gösterebiliyoruz. Şimdi burada ya ve ya da ifadesi <laughs> var gördüğünüz gibi. Ya da nasıl gösteriyoruz? Ya da şu şekilde gösteriyoruz. X vektörü dedik. Şu vektör işaretiydi. Eşittir. Çift çizgi koyduk iki yana da. Hani matris determinantta bu çizgi olayını kullanırız. Bu da bir gösterim şekli. Aslında biz vektör temsil ediyoruz burada yani. Çift çizgi koyduk. X1, X2, X3 yazdık. Yani şu <laughs> x'lere bakınca sanki sonsuz işareti gibi göz yanılması da olabilir küçük ekrandan bakıyorsanız. Onlar sonsuz işareti değil, x bu arada. Biraz süslü bir x. Yani normalde biz şöyle düz çarpı yaparız da bu tip kitaplarda estetik çok önemli. Şöyle bir x yapıyorlar. Ki benim yaptığım süslü bile olmadı. Olmuyor. Her neyse. Bu sonsuz işareti değil yani. Onu söyleyeyim, x bunlar. Burada birinci yani x, ikinci y, üçüncü z eksenine denk gelen uzunlukları alt alta yazıyor. Böyle bir standartta gösterimimiz var. Şimdi bunlar vektörün gösteriminin şekilleriydi. Kitapta bazen, yani sırf kitapta değil tabii, fiziğin kendi içinde ya bu tip gösterime rastlayacağız ki şu ilk gösterim lise düzeyidir. Liseden şu ilk kısmı hatırlayabilirsiniz. Vektör bileşenlerini ayırırdık, hatırlıyorsunuzdur. Fizik adına konuşuyorum. Bu şekilde ayırırdık. Hani E1, E2, E3 demezdik, X, Y, Z derdik vesaire. Hani notasyon değişebilir ya da I, J, K falan da kullanılabiliyor duruma göre. Başında da işte sayılar olurdu mesela. Bu lise düzeyindeki açılım. Burada artık şu gösterim zaten dedim. Hani şu eşitlik Einstein gösterimine çıktı. Bu da artık fiziğin babası dediğimiz kısımlara geldiğimizde kullanacağımız gösterimlerden biri. Şimdi şunları bir temizlemeye başlayayım. Böyle tek tek temizlemek de olmayacak. Şimdi bunları sildim. Bakalım. XP büyüklükleri X'in bileşenlerini, yani şu x1, x2, x3, xp, xp burayı kastediyor. Bileşenlerini EP'ler ise şu EP, E1, E2, E3, K'nın eksenleri üzerindeki birim taban vektörlerini göstermektedir. Ben az önce birim vektör demiştim. Tam bir ifade olarak birim taban vektörü daha doğru oluyor. Şimdi bakıyoruz. Peki bu birim taban vektörleri ne? Bakın burada E1, E2, E3. Gene çift çizgi çizilmiş. Bakıyorsunuz E1 1 0 0, E2 0 1 0, E3 0 0 1 olmak üzere. Şimdi bunlar böyle mevcut, tamam. Peki bunlar ne? Şimdi az önceki şeyim silindi tabii.
Burası x eksenim olsun. Buraya ben şöyle küçük bir vektör çizeyim. Bunun burada kapladığı yer uzunluğu bir birim olsun. Peki x ekseninde benim bir birimlik vektörüm varsa y'deki ve z'deki iz düşümü sıfır oluyor mecburen. Çünkü zaten o x'te, yani başka bir yerde değil. Bakın bu bunu temsil ediyor. Burası x'teki 1'i, bu y'deki 0'ı, buraya x yapamamışım. Burası da z'deki 0'ı. Oy felaket. <laughs> Temsil ediyor. Aynı şekilde E2, y'deki 1, x ve z'deki 0. E3'te z'deki 1, x ve y'deki 0'ı temsil ediyor. Tekrar şuraları temizleyeyim. Şimdi burada az önce benim Einstein gösterimi dediğim yer, yani şurasından bahsediyor. Diyor ki bu I1 1'in sağ yanı Einstein toplama kuralına uyularak yazılmış bulunmaktadır. Buna göre bir ifadedeki terimler eğer çarpanlardan müteşekkilse, yani şu arada çarpma işlemi var ya, bunu söylüyor. Bu çarpanlara ait bir indis mükerrer ise, <laughs> yani şu P'ler varsa, hani ikisinde de bu indis mevcutsa, indisin alabildiği bütün değer takımı üzerinden toplam yapılacağına delalet edecektir diyor. Yani az önce benim anlattığım şeyi biraz daha eski kelimelerle anlatıyor. Bu mükerrer indise sessiz indis ya da toplam indisi adı veriliyor. Mükerrer indis <laughs> demek de, şimdi mükerrer kelimesinin Türkçesine ben dün, ya Türkçesine derken bugünkü Türkçesine dün baktım. Tekrar eden demek. Yani nakarat gibi. Bu tekrar eden indis yani P işte. Buna sessiz indis ya da toplam indisi adı veriliyormuş. Bunları açıkçası ben bilmiyordum. Burada okurken öğrendim. Biz işte indis deyip geçiyoruz yani bu kadar özel adlarıyla hiç ilgilenmedim şahsen. Bilmiyorum ilgilenen var mı? Böylelikle toplam işaretlerinden, yani sigma işaretinden vazgeçerek ifadeleri daha kısa ve yoğun bir tarzda yazma olanağı doğmaktadır. Yani kısaca yazıyoruz yani. Ekranda çizgim kalmış. Şunu sileceğim. Tamam. Şimdi burada ben duracağım. Çünkü ağzım yoruldu. İlk iki videoyu da ben bugün çektim. Fazla geldi biraz herhalde. Biraz dinleneceğim. Vakit buldukça da devam edeceğim. Başka videolarda görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kalın.